Filistin milli takımında görev yapmış olan Filistin'li Pele denilen bir adam. Allah ona rahmet etsin. Şehit oldu. UEFA şehit olan bu Filistin'li Pele hakkında bir paylaşım yaptı. Eski Filistin milli takım oyuncusu Süleyman El Ubeyd'in ölümü üzerine bir taziye mesajı yayınlamış uefa. Taziye mesajı. UEFA'nın mesajı şu. Süleyman El Ubeyd'e veda. Filistin'li Pele en karanlık zamanlarda bile sayısız çocuğa umut veren bir yetenek. UEFA'nın kibarlığına bakar mısınız? Bahsetti mi? Bahsetti. Şimdi Muhammed Salah da biliyorsunuz dünyanın en iyi 2-3 tane sağ açığından bir tanesi. Dünyanın en iyi sağ açıkları Müslümandır. 1. Lamine Yamal. 2. Salah. Genel kültürümün ne kadar geniş olduğunu biliyorsunuz kardeşler. Muhammed UEFA'nın yazısının altına bir yazı yazmış. Bize nasıl, nerede ve neden öldüğünü söyleyebilir misin? Bu paylaşımı yapan kişi. Nasıl öldü bu? Gazze'de yardım kolilerinin peşinde koştururken kurşun sıkıyorlar, bomba atıyorlar. Yardım kolileri de insanları doyurmak için atılıyor güya. Ama bir açlık oyunları filmi gibi. Açlık oyunları filmini biliyorsunuz. Bunlar o gıdaları alayım derken gıdaların altında kalıyorlar ya da İsrailli soykırımcıların kurşunları ve bombalar altında şehit oluyorlar. Filistin'li Pele El Übeyd de bunlardan bir tanesi. Futbol dünyasında bu olay çok büyük tepki çekti. Ya insan bir açıklar ya, soykırımcı İsrail'in kurşunları altında, bombaları altında Filistin'li Pele ölmüştür. Söyle bunu ya, niye söylemiyorsun? Sahtekar. Continue. Söylemiyor. Müslümanlar konuşmuyor. Elin Fransızı Cantona müthiş bir 10 numaraydı. Manchester'da bazen 10 numara bazen forvet oynadı. Korkunç bir adam. Buyurun. Fransız. Cantona insani yardım için beklerken İsrail'in düzenlediği operasyonda hayatını kaybeden Süleyman El Übeyd hakkında bir paylaşım yaptı. İsrail, Filistin milli takımının yıldızı Süleyman'ı Refah'ta yardım beklediği sırada öldürdü. Lakabı Filistin'li Pele'ydi. Bu soykırımı yapmalarına daha ne kadar müsaade edeceğiz? Filistin'e özgürlük. Allah sana iman nasip etsin. Amin. Erik, iman nasip etsin Rabbim sana. Amin. Açık açık söylüyor. Soykırımcı diyor. Öldürüldü diyor. Sen UEFA'sın. Sen nasıl söyleyemiyorsun ya?